Rüyada hamile olduğunu görmek. Rüyada hamile olduğunu görmek, sürprizlere, malın artacağına, övülmeye, sevince, iyi habere yorulur. Rüyada hamile olmak dünya malı ve nimete işarettir. İslam alimlerinden Kirmani'ye göre mal ve mülkün artması anlamına gelir. Rüyada kendini hamile görmek övülmeye, izzet ve şerefe sahip olmaktır. Ayrıca kendini hamile görmek arzunun gerçekleşmesi demektir. Bu rüyayı gören kadın için yaptığı işlerden başarıya ulaşacağına işaret eder. Rüyada hamile olmak zenginleşmeye yorulur. Kişinin yapacağı başarılı işler neticesinde rahata kavuşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kendisini hamile görmek devam edeceği kendi işinde başarıyı işarettir. Bundan dolayı malının artmasına delalet eder. Kendini hamile gören kadın için halk tarafından övülmeye yorulur. Bu rüya izzet ve methe nail olmaya işaret de olabilir. Kendini hamile olarak gören kimse için iş yerinde bereketli kazançlar elde edeceğini ifade eder. Aynı zamanda aile içinde size bir takım sürprizlerin beklediğinde işaret olabilir. Genç kız için bolluğa ve ümit edilen mala delalet eder. Öncü ve lider bir şahsiyet olacağına da işarettir. İyi bir evliliğe veya kendine uygun bir eş ile evleneceğine işarettir. Aynı rüyayı bir kız çocuğu görürse annesinin eline mal ve nimet geçeceğine işarettir. Erkek için rüyada hamile olduğunu görmek, halktan gizlediği ve şiddetlenip ortaya çıkmasından korkulan ağır bir üzüntü ve keder ile tabir olunur. Rüyada kendisini hamile olarak gören erkek için üzüntü ve kederle yorumlanır. Bazı tabircilere göre bu rüyayı gören kişinin karnının büyüklüğü nispetinde mal elde edeceğine rivayet edilmiştir. Tabi bu kadınlar için geçerli. Rüyada hamile kalmak sevinç ve iyi haberdir. Hamile kalmak rüyası mutlu, neşeli ve huzur günlerin habercisidir. Sevindirici bir haber alacağınıza yorumlanır ve rüya sahibinin yaşantısını mutlu bir şekilde yaşayacağı, mutluluk ve huzur duyacağı, sevinçli haberler alacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kısır bir kadının hamile olduğunu görmek, yakınınızdaki kötü niyetli kişileri işaret eder. İnançsız insanlardan dolayı kuraklık, zorluk, entrika ve kötülüğe yorulur. Eğer rüyada kısır olan kadın doğurursa bu kötülüğün, sefaletin, korkunun ve endişenin yakın zamanda biteceğine işaret olabilir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.